Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Gülistan, ne yapacaksın sen bize? Çok merakla bekliyoruz. Şöyle döner misin kameraya doğru? Ben mikrofonunu tutacağım. Unuttum. Hemen kopyaladım. Hangi şarkı? Bilmiyorsan abi ne kamera? Bilen biri gelsin. Efendim? Ha, Uçuş Böceği tabii ki. Evet.
Uçuş ömeli. Anne sana sahip.
Doğru söylüyorsun. Bir de dans mı et? Gangnam Style mı çalsın? Evet, Gangnam Style. Milli dansımız oldu. Evet. Hazır mısın? Gangnam Style geliyor. Evet, Gangnam Style'a değişik bir yorum da Gülistan'dan geldi. Evet. Bu Avustralyalı Gangnam Style'ı. Hoppa. Toka moka gitti içten abi. Bu ne bu? Sen devam et, ben tokayı takar. Vallahi güzel. Devam et o zaman. Öbürü gitti. Öbürü gitti. Abi kızın parçaları dökülüyor. Buradan sana yedik. Alalım, alalım biz ya. <laughs> Yemin ederim sen birinciliği hak ettin. Kendinden geç. Onu sonra takarız, olur mu? Bir sertifika verelim. Verelim.